Evet. Bir balık maceramız devam ediyor tekrar. Samsun Bafra'dayız. Bafra tarafındayım. Gerçekten güzel bir yer. Yeşillik. Evet, bugün define yok. Balık avı var. Kafeste birkaç saat önce balık kafes atmıştım balık için. Şimdi onu çekeceğim. Çok güzel doğal bir ortam. Gerçekten harika bir yer. Deyim yine. Şimdi biraz sonra arkadaşlar, bu birkaç dakikalık videom kısa sürecek biraz. Çünkü hava çok güzel ve biraz ısınmaya başladı. Çalılıkların arasında acayip yılanlar var. Çünkü bu sazlıklar var. Sazlıkların arasında yılanlar var. Bu yılanlar da gerçekten müthiş. Yardımcım her zamanki gibi yerimde. Bu güzel. Şimdi çekiyorum. Gerçekten yardım edersin. Bak böyle çektiğim zaman yan tarafa geç ama bak böyle çek. Benim gibi. Böyle ileri doğru kolunu böyle şey yap. Aşağı sarkmadan. Böyle. Böyle yavaş. Evet. Görüyorsunuz. İki tane, üç tane geliyor. Çek.
Hamsi girmiş.
Evet. Harika. Balıklar gördünüz. Geldi. Şimdi nasıl bir şeyler görelim.
Yılan.
Hadi canım.
Vallahi yavru hem de.
Yılan mı var içinde? Gerçekten. Hani <laughs> yılan nerede? Yavru yılan girmiş. Evet. İçine bir tane yılan girmiş. Bir tane balık var. Ayrıyetten. Harika. Şey. Dur. Şöyle yapalım. Trafiği kapatmayalım. Yerimiz çok şey bir yer. Ve balıkları görüyorsunuzdur. Harika bir av. Bunları. O şeyi getirsene arabadan. Ona koyayım. Evet. Ama ona bir tane bir şeyden su koy. Evet, bir tane de gerçekten yılan girmiş. Su yılanı ama yılanlar çok tehlikelidir. Küçük yılanlar daha tehlikelidir. Çünkü zehiri kontrolsüz bir zehir akıtımı yaparlar. O yüzden tehlikelidir. Büyük yılan gibi değildir. Evet, orada sanki yılandan çok yılan balığına benziyor.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim. <laughs> Buranın insanları gerçekten cana yakın, sıcakkanlı insanlar oldukları için gerçekten güzel insanlar. Balığımızı tuttuk. Akşam zaten Atakum sahilde yüzerken gece de olta atacağım yine. Gece olta atacağım. Balığı yakaladık. Gerçekten güzel bir balık. Yani oltayla uğraşmıyorum. Oltayla atsam her an gelmiyor. Onun zevki başka. Sabahları at çek yapıyorum. Bu tarafın müthiş doğasını ve manzarası çok hoşuma gitti. Anlamadığım bir şey var. Bu tabii güzel bir şey. Şu da at çek, benim hatıram kaldı telde. Onu ben atmıştım at çek yapmak için. Telde kaldı orada. Görüyorsunuz belki. Bakın nerede? Evet. Telde sallanıyor. Aha şu. Evet. Aynen. Bunu ben atmıştım. Tele takıldı. Kestim. Yüksek gerilim hattıydı. Kestim mesinayı. Tabi elimdeki plastik olduğu için, misinada iplik plastik olduğu için bir sakıncası yok. O kadar da korkak olmaya gerekmiyor. Bilinçli olduktan sonra bunu geri şey yaptım. Bu şekilde güzel. Burada bulunan kuşlar gerçekten güzel. Yani doğal bir ortam. Yani herhalde biraz daha atsam, bir 3-5 dakika daha atsam. Burada arada bunu açacağım. Elimi ilk defa bir yılana değeceğim. Çünkü bu bir yılan. Oo, elime değdirmiyor. Bak bak bak. Çok aksi bir yılan. Bak bak bak. Hemen ısırmak istiyor. Aslında şey bir yılan. Sakıncalı. Evet. El değdirmiyor.
Teşekkür ederim amca.
Ha, ben Yörüklerin efesiyim, patent bende, korkma, tut balığını, tut.
Ben de has öz Türk'üm.
Beri bak. Bunlarda benim gömüşler var.
<laughs> Amca konuya müdahil oldu. Güzel gerçekten, buranın halkı böyle. Bizim oraya yakın zaten. Havza tarafı, Bafra.
Aa, Urfalı, gel bakayım sana.
Gel şu yılanı al gel.
Hey.
Yılan girmiş içine, al at.
Urfalıyım ezelden, gönlüm geçmez güzelden diyor. Oranın türküsü mü bu?
Bu oranın türküsü. Ben Amasyalıyım amca.
Nerelisin?
Amasya.
Ha, bura Amasya.
Ben yakınım, buralıyım ben.
Görevin ne?
Görev balık tutmak. <laughs>
Balık tutmak var mı ki?
Var var, gel. Ha, bunda var da bir de küçük bir yılan var. Şey, yılan değil ya, nedir o?
Hani?
Sanki şeydir ha. Alamadım. Elimden kayıyor.
Neyle o?
Küçük yavru ya, şu şu.
Allah Allah.
Şu şu.
Hangiler?
Aha şu. Yılan değil, onun kuyruğundan tutup dışarı atmak.
Ha, şu, tamam, tamam.
Şuradan elini sok.
O ne? Şey, Yok, şey.
Yılan değil bu.
Yılan balığı derler ona.
Yılan balığı.
Küçük. Nerede alacağım onu?
Ha, ha, şurada.
Buradan mı?
He he.
Alırım ben, alırım.
Kuyruğundan tut, atıver.
Yok yok, bir şey yapmaz.
Denize at.
Tamam. Tutulma da tutulma.
Göle at. Yok ya, bir şey yapmaz.
Yok yok yok, tutulma.
Ha.
He, Amasyalı.
Tamam, bak. Bak güzel, evet. Balık var. Gördün mü balığı? Bunu nerede pişirip yiyeceğiz? Hani bahçen var mı buralarda?
He?
Bahçen var mı? Günden iki ekmek çıkar bize.
Bahçe şurası size serbest. Orada kapağı var açık.
Tamam.
Şu arada yersiniz şu tuzun dibinde. Orada Piknik yerler var.
tamam. Hayatım, su koysaydın. Neyse, Önemli değil.
evet. Demek Amasyalı.
Sen Bafralısın.
He?
Bafralı mısın?
Ben buralıyım. Doğup büyüme Bafra.
Ne güzel.
19 Mayıs'a bağlıyız şimdi.
Ne güzel.
19 Mayıs. Yörükler. Bura Yörükler beldesine hoş geldiniz.
Evet. Yörük demek yerli demek.
Evet. Türkmen demek.
Türkmen demek.
Padişah soyundan gelen demek.
Tabii.
Ertuğrul Gazi, Osman Gazi.
Ben de Türkmenim.
Doğrudur. İnanıyorum. Ferhat'la Şirin'in şeyinden misin?
Hayatım, şunu tut. Ben Ferhat'la Şirin'in köyündenim, evet.
Ey Allah.
Amasya'nın o köyünden.
Gittim oralara gittim. Benim oğlanın bacanağı var orada. Amasya'da.
Hemen su koyayım da ölmesin. Hiç bilemedim. Akşam balık tutmada bana et için lazım olur.
Bunu nereden buldun sen böyle? Bu nereden?
Satın aldım.
Ha? Nerede satılıyor bu?
Ankara'dan almıştım.
Vay anasını.
<laughs> Bu güzel artık. Bunu Çinliler bulmuş.
Neler yapmışlar ya? Biz bunu Var ya.
He.
Eskiden buraya böyle şey, gene bunu yapardık şeyine.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Böyle dört tane Şey yapardık. Dört tane buraya bir uzun ağaç. Bunu batırdık böyle, ondan sonra bu yanına kaldırdığın zaman dört beş tane kefal birden gelirdi. Ama biraz bekletirdik. Adın ne?
Benim mi?
Ha.
Adım Cem.
Cem. Cem, hadi ben gittim, Allah'a ısmarladık yeğenim.
Görüyorsun.
Size rast gelsin.
Teşekkür ederiz.
Bundan güzel şey olur.
Değil mi?
Heh. Kapatıyorum.
Var mı daha
Arkadaşlar, teşekkür ederim. Amcaya da sevgiler. El salla amca.
İyi. Ağın var mı orada?
Ağam yok.
Bunu bir daha mı atacaksın?
Yok, bitirdim.
Ha, iyi.
Bitirdim. Kapatıyorum.
Senin meslek ne bu konuda? Bunu sen bir inceliyor musun? Ne yapıyorsun?
Ben bunu
Bilgi.